Var. Uzmanı yapacak.
Abi ne olur ne olmaz bir daha ses ver.
Ses verelim. Ses 1 2, ses 1 2, ses 1 2.
Her zaman kontrolde fayda vardır. 2 saniye.
Ses 1 2, ses 1 2, ses
Tamam.
Yok.
1 2. Keyfim
Ben
Bizim Hasan abi var ya, bizim il başkanımız. Biraz rahatsız, uzun zamandır.
Öyle mi?
Ciddi mi? Ya uğraşması kanser hastası. Grip falan olunca çok uzun sürüyor.
Ben hazırım.
Tam da eyvallah.
Geçmiş olsun şimdi. Evet, Mustafa Başkan, Gelecek Partisi'nin kontenjan adayı olarak CHP'nin listesinde 3. sırada yer aldığınız milletvekili adayı olarak sahada çalışmalarınızı ilk günden itibaren devam ettiriyorsunuz.
Evet.
Kaç ilçe gezildi, kaç köye gidildi bunları sormuyorum. Yoğun bir şekilde çalışıyorsunuz.
Evet. Bütün ilçelere gittik.
Kahvehanede,
Bütün hemen hemen gidebildiğimiz bütün köylere gittik.
evlere de gidiyorsunuz, evleri de ziyaret ediyorsunuz.
Evlere gittik. Doğru, doğru, doğru.
Ne görüyorsunuz 14 Mayıs'la ilgili son durum nedir?
Şöyle tabii öncelikle teşekkür ediyorum. Bu seçimin biz tarihi bir seçim olarak hep nitelendirdik. Biz bu seçime şölen havasında, vatandaşlarımızın bayram havasında bütün 85 milyon kardeşimizin birlikte, beraberce demokrasi dersi dünyaya vermek adına Anadolu coğrafyasının o irfanında bulunan vatandaşlarımızla Anadolu irfanındaki Mevlana'nın dilini, Yunus'un dilini kullanarak demokrasimizi Türkiye'de tam manasıyla kurumsallaştırmak. Bütün derdimiz bu. Fakat son dönemde görüyorsunuz, Cumhur İttifakı'nın, Cumhur Partisi diyoruz biz artık onlara, toplumu germek, kutuplaştırmak ki onların en iyi yaptığı şey bu. Seçime giderken efendim kendi kitlesini konsolide etmek veya ona muhalif olan kesimi de kendince ihanetle vesaire gibi suçlayarak vatandaşımızı germeye yönelik bir takım davranışlarını görüyoruz. Çok rahatsız edici ülkemiz için, milletimiz için. Çünkü bizim ülkemiz, insanımız bunun acısını geçmişte çokça yaşadı. Gençlerimizin umudunu kaybettiği bir dönemde toplumu germek herhalde bir devlet adamına veya devlet yöneticilerine yakışmaz. Bu çok önemli bizim için. Dolayısıyla işte Erzurum'da yaşanan, onu şiddetle kınıyorum, Sayın İmamoğlu'na yapılan davranışı, İçişleri Bakanı'nın açıklaması ki özrü kabahatinden beter, işte izin alınmadı gibi ki toplantılarda ve bu tür mitinglerde izin alma gereği yoktur. Sadece bilgilendirme yapılır. Fakat orada İçişleri Bakanı'nın söylemesi gereken temel şey yaralanan vatandaşlarımız ve oradaki vatandaşlarımızın güvenli bir şekilde o toplantıyı yapabilmesiydi. Ama izin alınmadı gibi böyle hukuk dışı, demokrasi dışı bir açıklamayı da kınıyoruz açıkçası. Tablo çok iyi. Vatandaşlarımız umut besliyor Millet İttifakı'na. Vatandaşlarımız suhulet içerisinde, barış içerisinde bir seçim gerçekleştirip iktidarın baskı ve ekonomik yıkım Koşullarını değiştirerek yeni bir sürece ikinci yüzyılına çok başarılı, huzurlu bir şekilde gireceği konusunda herhangi bir tereddütü yok. Samsun'da 17 ilçeyi gezdik. Köylere, evlere dediğiniz gibi siz de her bir vatandaşımıza ulaştık ve her birinin istediği değişim. AK Parti'ye daha önce oy vermiş kardeşlerimizin sessizliği iktidara büyük bir dip dalga olarak iktidarını kaybetmesi yönünde bir ders olacak. Onu da görüyorum. Özellikle o kitleyi çok iyi tanıdığım için söylüyorum. Samsun'da efendim Cumhuriyet Halk Partisi listeleri ki bizim de bulunduğumuz liste en fazla milletvekiliyle ve Cumhurbaşkanı adayımızın, Cumhurbaşkanı yardımcılarımızın kazanacağı, Cumhurbaşkanı adayımızın da en yüksek oyla Samsun'da temsil edeceği konusunda vatandaşımızın şüphesi yok, bizim de şüphemiz yok. O bakımdan milletimiz, ülkemiz için hayırlı ve bundan sonraki seçim sonrası da güzel çalışmaların yapılacağı bir sürece gireceğine inanıyoruz. Bu tabloyu da görüyoruz. Evet.